Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki üç günlük hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bin iki yüz abone. Çok çok teşekkür ediyorum. Tam tamına bin yüz altmış dokuz abone olduk. Neyse, laf uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi öncelikle yarın sabah saatlerine baktığımızda Trabzon, Rize, Artvin, Ordu, Giresun, başka olarak Bursa, Kütahya, Uşak, buralarda yağmur yağışı görünebilir. Başka da yağmurlu elimiz yok. Hemen geçelim ayın ikisinin öğle saatlerine, yani yarının öğle saatlerine. Yarının öğlen saatlerinde yağmur yağışlarımız gitgide artıyor. İstanbul'da bir tek e, Arnavutköy, Sarıyer, işte Çatalca, Beykoz, Şişli taraflarında hafif bir yağmur yağışı görünebilir. Erzurum, Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Eskişehir, Afyon, Isparta, Burdur, Antalya, Denizli, Uşak, Kütahya, Bursa, Balıkesir, Manisa, Muğla, başka olarak baktığımda Konya'da, Kayseri, Aksaray, Niğde, Nevşehir, Karaman, buralarda yağmur yağışı görünebilir. Özellikle Afyon ve Isparta'da aşırı yağışlar görünebilir. Dikkat edelim diyelim buralara. Hemen geçelim ayın üçünün sabah saatlerine. Ayın üçünün sabah saatlerine geçtiğimizde ise Kayseri, Yozgat, Nevşehir, Aksaray, Tokat, Amasya, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Ankara, Bolu, e, Kırşehir, Kırıkkale, Konya, Antalya'nın dağları, buralarda yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim ya ayın üçünün öğle saatlerine. Ayın üçünün öğlen saatlerinde ise Ankara, Çankırı, Kastamonu, Karabük, Bolu, Düzce, Zonguldak, Bartın, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'in kıyı şeridi özellikle Ankara, Kayseri, Kırşehir, Mersin, Antalya, Isparta, Afyon, Burdur. Buralarda yağmur yağışı görünebilir. Başka da yağmur ilimiz yok. Hemen geçelim ayın dördünün sabah saatlerine. Ayın dördünün sabah saatlerine geçtiğimizde ise Antalya, Konya, Isparta, Burdur, Ankara, Çankırı, Karabük, Bolu, Kırıkkale, Kırşehir, buralarda yağmur yağışı görünebilir. Başka da yağmurlu ilimiz yok. Hemen geçelim ayın dördünün öğle saatlerine.
Ayın dördünün öğle saatlerinde ise Antalya, Burdur, Isparta, Denizli, Muğla, Ankara, Çankırı, Amasya, Tokat, Trabzon ve Artvin'de yağmur yağışları görünebilir. Başka da yağmurlu elimiz yok. Hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi renkler soğuk hava dalgasını gösterirken sarı ile kırmızı renkler sıcak havayı, bordo ile beyaz renkler ise aşırı sıcak havayı göstermektedir. Yani bunaltıcı sıcakları daha doğrusu göstermektedir. Bir de bu harita bin beş yüz rakım için geçerli. Yani atıyorum ee, neresi diyelim? Bu sefer Ağrı olsun hadi. Ağrı'da hava yirmi derece ise İstanbul'da veya Bursa'da otuz beş dereceler görünebilir diyebiliriz. otuz beş olmaz da bir otuz derece civarı olabilir. Neyse hemen şöyle yavaştan inceleyelim. Şimdi baktığımızda haritamızda ayın yedi sekizi gibi hafiften artık soğuklar gelmeye başlıyor. Ama hala maalesef ayın on yedisinde bile sıcaklıklar devam ediyor ama daha düşük şekilde. Yani atıyorum yirmi derece ise bu on sekiz on yedi derece olacak. üç dört derece düşecek diyebiliriz. Hemen geçelim bir de Windy'ye. Windy üzerinden inceleyelim. Yağışlarımız ne kadar yağmış. Hemen Windy'den oraları inceleyelim. Şimdi Windy'ye geçtik. Windy'de hemen şöyle yağmur ne kadar yağmış onlara bakacağız. Şimdi baktığımızda yani nereden baksanız tüm Türkiye'de neredeyse, daha doğrusu tüm Türkiye demeyelim de İç Anadolu, Ege bölgesinin doğusu, Karadeniz, Marmara'da yağmur yağışı görüyoruz. Hemen şöyle yavaştan inceleyelim. Afyon, Uşak, Denizli, Isparta, Antalya, Muğla, Ankara, Yozgat, Kırşehir, Kırıkkale, Kayseri, Niğde, Aksaray, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Amasya, Tokat, Çorum, Çankırı, Kastamonu, e, Bartın, Zonguldak, Karabük, Bolu, Düzce, Eskişehir, Kütahya, Nik-, e, İzmit yani Kocaeli, Bursa, Çanakkale, İstanbul, başka baktığımda Osmaniye, Ad-, Adana, Mersin, Antalya, Hatay'ın özellikle Samandağ ilçesi, e, Muğla'da yağmur yağışları görünebilir. Ortalama on üç on beş milimetre arasında bir giden geliş, giden ve gelen bir yağmur yağışı görünebilir. Onun dışında Ordu ile Giresun'da baktığımızda kırk sekiz hatta altmış altı altmış yedi milimetre bile yağmur yağışları görünebilir. Dikkat edelim diyelim buralara. Allah korusun sele kadar mal olabilir. Son olarak da ilerimizdeki üç günlük rüzgarları inceleyelim.
Şimdi yarına baktığımızda Balıkesir, İstanbul, Çanakkale, Tekirdağ, Eskişehir, Yozgat, Ankara, Düzce, Kocaeli, Adapazarı, Yalova, Kütahya, Yozgat, Amasya, Tokat, Sivas. Buralarda rüzgar normalden bir tık daha hızlı esebilir. Hemen geçelim ayın üçüne. Ayın üçüne geçtiğimizde ise Balıkesir, Çanakkale, İstanbul, Düzce, Kocaeli, Adapazarı, Sinop, Samsun, Ordu, e, Yozgat, Sivas, dediğim gibi Amasya, Tokat, Bartın, Zonguldak, Bolu, Eskişehir, Afyon, İzmir, Manisa, Konya, Kırşehir, Kırıkkale, Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Adıyaman. Buralarda rüzgar normalden bir tık daha hızlı esebilir. Hemen geçelim son olarak da pazartesi günü, yani ayın dördüne. Ayın dördüne geçtiğimizde ise Çanakkale, Balıkesir, İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne, Mardin, Adıyaman, Balıkesir, Bursa, Çanakkale, Yalova, Tekirdağ, e, pardon, Kocaeli, Adapazarı, Afyon. Buralarda rüzgar normalden bir tık daha hızlı esebilir. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz dediğim gibi bin iki yüz abone. Bütün videomdan anından haberdar olmak istiyorsanız da bildirim tuşunu aktif edebilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.